Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Bugün sizler için yarın oynayacak beş maçı değerlendirdik. Hızlı bir şekilde maçları aktararak programımıza başlayalım. Juventus, Inter, Frankfurt, Kiel, Liverpool, Wolves, Tottenham, Manchester United ve Fenerbahçe Kasımpaşa maçlarını sizler için değerlendirdik. İlk maçımızdan Juventus Inter mücadelesiyle başlıyoruz. yedi buçuk üst yüzde yetmiş dört, sekiz buçuk üst yüzde altmış üç ve dokuz buçuk üst yüzde elli dokuz korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner verileri. E, Juventus lig sıralamada biraz daha geride kalsa da Inter şampiyonluk mücadelesi içinde e, baskılı bir futbol oynayacaktır. Derbi mücadelesi, tempolu bir futbol bekliyorum ben. Bu iki ekip son maçta birbirleriyle oynadıkları maçta on sekiz korner gerçekleşti. Veriler de zaten yüksek görünüyor. Biz sekiz buçuk üst seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Almanya Ligi Frankfurt Kiel mücadelesi. yedi buçuk üst yüzde yetmiş beş, sekiz buçuk üst yüzde altmış beş ve dokuz buçuk üst yüzde elli beş korner gerçekleşti. Bu iki ekibin geçmiş maçlarında. Son maçta birbirleriyle oynadıkları maçta da on üç korner oldu. Yüksek bir korner çıktı. Biz Frankfurt'un kendi saha ve seyircisi önünde oynaması, son maçtaki korner on üç korner çıkması ve istatistiklerin de yüksek çıkmasından dolayı bu maç için dokuz buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Zaten Frankfurt üçüncü ligde üçüncü sıradalar. Kiel'de düşmemeye oynuyor. Bir diğer mücadelemiz İngiltere Ligi'nde Liverpool Wolverhampton. yedi buçuk üst yüzde yetmiş dokuz, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş dokuz ve dokuz buçuk üst yüzde altmış bir korner gerçekleşti. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner verileri. Bu iki ekip son maçta birbirleriyle oynadıkları son maçta da on iki korner gerçekleşti. Zaten İngiltere Ligi tempolu futbol oluyor. Liverpool lig lideri, Wolverhampton'da düşmemeye oynuyor. Yine ligde tutunmaya çalışıyorlar. Tempolu bir mücadele bekliyorum ben. E, istatistiklere baktığımızda da on buçuk üst korner seçeneği üzerinde biz durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz yine İngiltere Ligi'ndeyiz. Tottenham Manchester United mücadelesi yedi buçuk üst yüzde seksen yedi, sekiz buçuk üst yüzde seksen iki, dokuz buçuk üst yüzde yetmiş üç korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner verileri. Tottenham'da Manchester United'da bu sezon istediklerini veremediler. Ligin orta sıralarındalar. İkisi de alt alta puanla bulunuyorlar. Ee, biz tempolu bir mücadele bekliyoruz. İki büyük takımın mücadelesi. dokuz buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar ve haftanın ve bültenimizin son mücadelesi ligimizden Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesiyle devam ediyoruz. yedi buçuk üst yüzde doksan bir, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş altı, dokuz buçuk üst yüzde elli sekiz korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri. Fenerbahçe kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak. Ligde ikinci sıradalar. Puan farkı altı Galatasaray'la. Kasımpaşa'da ligin orta sıralarında bulunuyor. Herhangi bir düşme tehlikesi yok. İyi de bir futbol oynuyorlar zaten.
Bu iki ekip kendi aralarında birbirleriyle oynadıkları son maçta on bir korner oldu. E, istatistikler de yüksek zaten. Fenerbahçe zaten kaliteli ayaklara sahip. Kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak. E, Kadıköy'de baskılı oynayacaktır. Bu baskıyla beraber de sekiz buçuk üst korner olacağını biz düşünüyoruz. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak arkadaşlar. Ve pazar günü kuponumu sizlere aktarayım. E, ben Tottenham Manchester United dokuz buçuk üst ve Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesi sekiz buçuk üst. Bu iki maçı kombine olarak aldım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara da e, paylaşıyorum. Bu şekilde de kupon olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Sizlerin desteği bizler için çok önemli. Herkese iyi hafta sonları, bol kazançlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.